Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar, herkese tekrardan selamlar. Yine Türk dış politikasında bir kriz üzerine yoğunlaştığımız bir videomuzla sizlerle beraberiz. Bu videoda tabii fark edeceğiniz şey bir iki kriz videosunun dışında bu defa biraz daha e, kamerayı geri çektim. Çünkü sağ olsun arkadaşlardan bir tanesi yorum yazmış. Abi demiş şu kamerayı biraz geri çek, meraklı komşu gibi evin içine giriyorsun diye. O yüzden biraz daha kamerayı geri çekip biraz daha uzak plana çıktık. Konumuz dış politikada Türkiye'nin karşılaştığı ciddi krizlerden biri olan Nahçıvan krizi. Evet, bir sınır krizi olarak Türkiye yine savaşın eşiğine kadar getirmiş ve başarılı bir diplomasi yöntemiyle çözüme ulaştırılmış bir kriz olarak bahsedebiliriz. Yine krizi, kriz öncesi durumda ne olmuştu, kriz sürecinde ne oldu, kriz sonrasında ne oldu diye üç bölüme ayırıp kriz yönetimini bu noktada ele alalım istiyorum. Şimdi Ermenistan dediğimizde bir tarihe geri gittiğimizde yani bin dokuz yüz on beş olaylarından vesaireden bahsetmeyeceğim. Onlar apayrı konular. Uzun uzun girmeyeceğim o konuya. Sadece şunu söylemek istiyorum. Birinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye ile Ermenistan arasında imzalanan bir Gümrü Anlaşması var. bin dokuz yüz yirmi birde yine Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanan bir Kars Anlaşması var. Bir de Türkiye ile Ermenistan arasında imzalanmış o Gümrü Anlaşması'nı Rusya tanımadığı için o dönemde yirmi birde imzalanmış bir Türkiye ile Rusya arasında Moskova Anlaşması var. Şimdi diyeceksiniz ki bin dokuz yüz yirmide henüz daha Türkiye yoktu ama imzalayan taraf olarak Türk tarafı demek istiyorum ben özetle. Bu üç anlaşmanın özelliği nedir aslında? Bu üç anlaşmanın özelliği şudur. Bunlar özellikle Gümrü Anlaşması ve bunu teyit eden Moskova Anlaşması, Nahçıvan denilen bölgenin özerk bir muhtar cumhuriyet olarak Azerbaycan'ın şemsiyesi altında bulunacağını garanti altına alır ve bu konuda Türkiye'de taraflardan biri olarak gösterir. Yani bizim buradaki aslında garantörlük hakkımız Kıbrıs'taki kadar kesin suretle çizilmiş bir durumda değil. Ama zımnen çıkarılan bir garantörlük söz konusu. Bu konuda ben Bumin Bahadır Özarslan Hoca'nın çalışmalarını incelemenizi tavsiye ederim. Bu konuda kapsamlı bir çalışma yaptı Nahçıvan'ın hukuki statüsü hakkında. Ben hukuki statüye çok girmeyeceğim. Sadece tarihsel olarak böyle bir durum var. Bunlar Nahçıvan Özerk Cumhuriyet'in statüsünü belirlemişlerdi. bin dokuz yüz yirmi ikide tabii Sovyetler Birliği kurulunca bambaşka bir dünyaya girildi.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Azerbaycan'la Ermenistan arasında Dağlık Karabağ bölgesi üzerinden başlayan çatışmalar, gerginlikler iyice tırmanma eğilimine girdi. Ve nihayet bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra, yani Soğuk Savaş sona erdikten sonra Ermenistan'ın bağımsızlığını kurmasıyla beraber süreç bambaşka bir noktaya geldi. Türkiye on altı Aralık bin dokuz yüz doksan birde ilginç bir şekilde Ermenistan'ın bağımsızlığını en iyi tanıyan ülkelerden biri. Hatta o dönem Türkiye çok ciddi insani yardımlar yapmaya gayret etmiş. Ermenistan'la ilişkilerini iyileştirebilmek için pek çok adımlar atmış, diplomatik bazı girişimlerde bulunmuş. Ama ve lakin bu Azerbaycan'la Ermenistan arasında Dağlık Karabağ üzerinden devam eden gerginlikte Türkiye'nin tedirgin olduğu bir husus olarak kenarda durmuş. Türkiye doğrudan müdahil olmamış ama hep bir kontrollü bir şekilde hariciyemiz, yani Dışişleri Bakanlığımız bu süreci adım adım takip etmiş. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz doksan iki yılında Şubat ayında Hocalı katliam, yani Ermeni güçlerinin Hocalı'ya saldırıp büyük bir katliam gerçekleştirmesi sonrasında tansiyon iyice yükselmiş ve üç Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Ermeni güçlerinin Sederek köyüne saldırmasıyla Türkiye'de artık bu krizin bir parçası olmuştur. Şimdi Sederek'in önemini kriz yönetimi esnasında değinmek istediğim bir e, kısım olarak bırakıyorum. Ne oldu sonrasında? üç Mayıs doksan ikide Sederek'e bir saldırı. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Sederek'e Ermeni güçleri ikinci saldırıyı yapınca Haydar Aliyev, o dönemki Nahçıvan Başkanı Haydar Aliyev Türkiye'den askeri yardım talep ediyor. Ermeniler saldırıları arttırıp devam ettirince Türkiye askeri yığınağını sınıra yapmaya başlıyor. Sınırda askeri manevralar başlatıyor ve Eylül ayına doğru gerginlik bir nebze olsun tekrardan düşmeye başlıyor. Ne zamana kadar? doksan üç yılına kadar. bin dokuz yüz doksan üçün Mart'ından başlayan, Nisan ayında iyice artan Karabağ saldırıları, yani Ermeni kuvvetlerinin Karabağ'a tekrardan saldırması sonrasında altı Nisan bin dokuz yüz doksan üçte düğüm kopuyor. Ve nitekim Türkiye yeniden askeri yığınağa başlıyor. yedi Nisan sert açıklamalar yapıldığı tarihler, on yedi Nisan Turgut Özal'ın vefatı, on altı Mayıs Demirel'in resmi olarak Cumhurbaşkanı seçilmesi ve bu süreçte yine inişli çıkışlı bir süreç var. Türkiye askeri yığınak yaptıkça Ermenistan kuvvetleri geri adım atıyor, sakinleşiyor. Türkiye askeri yığınak yaptıkça Ermeni kuvvetleri geri adım atıyor, sakinleşiyor. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz doksan dört yılında Haziran ayında yeniden Günnet köyüne ee, ve Şuşa köyüne, bölgesine Ermeni kuvvetleri saldırısı olunca Türkiye yeniden yığınağını arttırıyor. bin dokuz yüz doksan altı Şubat'ında Yereşevan bölgesinde yapılan Ermeni saldırısı sonrasında tekrardan Ortalık karışıyor. Türkiye tekrardan yığınak yapıyor ve bu inişli bir çıkışlı seviyede devam ediyor. Bu krizin Türkiye açısından kriz yönetimi noktasında önemi nedir peki? Ona bakacak olursak aslında burada birkaç tane önemli hususu ısrarla vurgulamakta fayda var ama öncesinde bizim kriz metodolojimiz neydi? Dönemin uluslararası gelişmelerine bakmak. Şimdi bu dönemin uluslararası gelişmelerine bakıldığında yeni bir dünyayla karşı karşıyayız. Yani Soğuk Savaş sona ermiş, o iki kutuplu ideolojik dünya bitmiş, onun yerine yeni dünya düzeni diye adlandırılan bambaşka bir dünyaya girilmiş. Yani Fukuyama'nın tarihin sonu dediği, Samuel Huntington'ın medeniyetler çatışması başladı dediği aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı İttifakı'nın, NATO İttifakı'nın Doğu blokuna karşı zafer kazandığı, galibiyetini ilan ettiği yeni bir dünya. Bu dünyada artık o Sovyetler Birliği ile yapılan mücadeledeki ideoloji eksenli çatışmalardan ziyade daha çok yeni bağımsızlık kuran, Sovyetlerden ayrılmış ülkelerin kurduğu yeni devletlerin ortaya getirdiği çatışmalar, güvenliğin farklı boyutları, insani boyutlar, azınlıklar, göç problemleri, terörizm dalgaları gibi hususlarda ortaya çıkan yeni güvenlik problemlerinin baş gösterdiği bir dönem. NATO'nun o eski güvenlik şemsiyesinden yeni bir konsepte geçtiği ve insani müdahale, barışı koruma hareketleri gibi başlıklar altında yeni müdahalelerle bölgesel olarak yeniden gücünü arttırmaya başladığı bir dönemden bahsediyoruz. Tabi bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Carter'la beraber, Carter doktrini de denen bu doktrinle beraber yaşamsal çıkarlarını tanımladığı yeni bir sürece girmişiz aslında. O da nedir? Basra Körfezi'ndeki petrol kaynakları Amerika Birleşik Devletleri'nin hayati çıkarlarını göstermektedir. Hazar enerji kaynakları dediğimiz Sovyetler Birliği'nde Rusya'nın hükümdarlığından sıyrılmış o yeni bakir arazi Amerika Birleşik Devletleri'nin hayati çıkarlarının bir parçasıdır. Ve buraların enerji güvenliğini sağlamak gerekir başlığı altında yeni bir düzene girilmiş. Tabii Rusya Federasyonu, yeni kurulmuş olan Rusya Federasyonu bu dönemde boş durur mu? Onlar da Kozyrev Doktrini adı altında bin dokuz yüz doksan üçten itibaren faaliyete geçen yakın çevre politikasına geçmiş ve bu bölgelerdeki hakimiyetini yeniden güçlendirmenin yollarına bakmış aslında. Böyle bir bölgesel süreç. Tabii burada hatırlatmak gerekir. Irak'a yönelik Körfez Savaşı sonrasında mülteci problemlerinin yoğunlaştığı bir dönemden bahsediyoruz. Türkiye'nin neredeyse bütün komşularının Sovyetlerin dağılması sonrasında küçük ülkeler halinde yeni güvenlik problemleriyle karşımıza çıktığı bir süreçten bahsediyoruz. Peki iç politikada bu dönemde nasıl bir gelişme var diyecek olursanız bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin üzerinden on yıldan bir miktar fazla süre geçmiş. Çok farklı bir iç dünyaya uyanmışız. Ekonomik olarak çok istikrarlı bir dönemden bahsedilemez.
İç politikada güvenlik eksenli sıkıntıların çok yoğunlaştığı bir dönem. P K K diye bir terör örgütüyle karşılaşmışız ve bütün iç dünyamız bizim güvenlik ekseninde kurulmuş. Bir yandan Irak'tan göç eden mültecilerle uğraşırken, bir yandan Körfez Savaşı'nın bir sınır ülkesi olarak güvenlik kaygılarıyla devam ederken, bir yandan da P K K ile mücadele etmek zorundayız. Nitekim bu sürecin ilerleyen döneminde Şükrü Elekdağ'ın öne sürdüğü iki buçuk savaş stratejisi de gündeme girmiş. O bir sonraki dış politika krizimizde inceleyeceğimiz bir husus olarak kalsın. Bunların hepsini bir kenara koyduk. Yani şu demek, askeriyenin gerçekten güçlü olduğu bir dönem. seksen darbesi yapılmış, P K K ile mücadele başlığında silahlı kuvvetler tam saha, her yerde mücadele eden bir unsur olarak gayet iç politikada da yüksek prestije sahip bir pozisyonda. Ve bu dönemin yöneticilerine bakarsak, ilk başta kriz başladığı dönemlerde Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanlığı, Süleyman Demirel'in de Başbakanlığı mevcut. Ama bu defa Süleyman Demirel ilginç bir şekilde Soğuk Savaş dönemindeki o sağ hükümetlerle kurduğu milliyetçi cephe iktidarlarından, koalisyonlarından ziyade Grand Coalition denen, yani Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile beraber kurduğu, yani sol bir partiyle kurduğu, hatta bir zamanlar ezeli rakibi olan İsmet İnönü'nün oğlu Erdal İnönü'nün başkanlığı yaptığı partiyle bir koalisyon kurmayı tercih ediyor. Çok daha farklı bir dönem. Hatırlarsanız seksen öncesinde silahlı kuvvetler, daha doğrusu darbeyi yapan generaller tarafından Demirel en çok neyle eleştirilmişti? Ecevit'le uzlaşmamakla eleştirilmişti. Ondan ders almış olacak ki bu defa kurduğu koalisyon sol bir partiyle kurulmuş vaziyette. Devam ediyoruz. Bunları bir kenara koyduk ve kriz yönetimine bakıldığında neler karşımıza çıkıyor? Burada birkaç tane tarihe değinmekte aslında fayda var. Nedir? Birincisi üç Mayıs bin dokuz yüz doksan iki dedik. Yani Ermeni güçlerinin Sederek köyüne saldırı. Sederek'in stratejik önemi şu. Sederek, Nahçıvan'la Türkiye'yi birleştiren sınırdaki köydür. Yani siz Sederek'i eğer ele geçirirseniz Nahçıvan'la Türkiye'nin arasındaki bütün bağı koparabilirsiniz. Ve o saldırı gününe kadar hep temkinli olan Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki mücadelede tarafsız gibi görünüp olayı dikkatle takip eden Türkiye artık Ermeni güçlerinin niyetinin farklı olduğu kanaatine net bir şekilde ulaşmış ve müdahale etme isteği ve ihtiyacı duymuştur. Tabi burada biraz geri gittiğimizde şunu da görmekteyiz. Her ne kadar doksan bir yılında Türkiye Ermenistan'ı tanımış olsa da, her ne kadar diplomatik ilişkileri başlatmış olsa da Ermenistan'ın iki tane yaptığı hamle aslında Türkiye'yi fevkalade rahatsız etmiştir. Bunlardan bir tanesi bağımsızlık bildirgesinde Türkiye'yi aslında bir nevi düşman olarak Türkiye'nin doğu illerinde Ermenistan'ın ayrılmaz parçaları olarak nitelendirerek aslında Kars Anlaşması'ndaki yükümlülüklerini, Gümrü Anlaşması'ndaki yükümlülüklerini tanımadığını gösteriyor Ermenistan. Ve ısrarla Kars Anlaşması yükümlülüklerini tanıdığına dair bir beyanını ortaya koymamaya gayret ediyor. Bunun yanında Ermenistan Anayasası'nda gerek bayrağında gerek anayasa metninde aslında Doğu illerimizin bir kısmının Ermenistan sınırları içerisinde yer aldığı, hatta Ağrı Dağı'nın bayraklarındaki sembol olarak yer aldığı görülmekte. E, hal böyleyken Ermenistan'ın niyetinin çok iyi olmayacağı aşikar ve yaptığı hamlelerin de aslında bir nevi revizyonist hareketler olduğu belli. Ve burada dikkatinizi çekerim, tabi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Rusya ile Ermenistan arasında imzalanan anlaşma çerçevesinde Ermenistan'ın bir saldırıya maruz kaldığında Rusya'dan askeri destek alabileceği de hükümler altına bağlanmış bir husus. Bunun da getirdiği bir güven var. Peki üç Mayıs'ta ne olmuş diyecek olursanız, üç Mayıs'ta ilginç bir şekilde Süleyman Demirel başbakanken olayı büyütmek istememiş ve ilk açıklaması bu basit bir sınır hadisesidir. Büyütecek bir şey yoktur. Ben konuyu A B D Başkanı Bush ile görüşeceğim. Ermenistan Başbakanı ile görüşeceğim, Rusya ile görüşeceğim demiyor. A B D Başkanı ile görüşeceğim diyor. Demek ki yeni dünya düzeninde dünyanın lideri olarak artık Amerika Birleşik Devletleri'ni zımnen kabul etmiş. Yani çözümün muhatabı ve yeri olarak aslında Amerika Birleşik Devletleri görülmüş. Peki sonrasında ne olmuş? Kurulan bir Minsk grubu var. Bu Minsk grubu aslında Rusya'nın da Fransa'nın da içinde bulunduğu ve Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sorunların çözülmesini arzulayan bir grup. Türkiye'de bu grubun taraftarı. Bunu da bir kenara koyduk. yedi Mayıs'ta Günlük ve Şuşa köyüne tekrardan bir saldırı olunca Demirel bu defa Türkiye'nin müdahaledeki garantörlük hakkını hatırlatma ihtiyacı duymuş Başkan Bush'a. Yani ton biraz daha sertleşmeye başlamış ama hala kontrollü. Yani bir krize çevirme niyeti yok. Ne zamana kadar? on sekiz Mayıs. Dedik ya on sekiz Mayıs'ta Sederek'e Ermeni güçleri tekrar saldırı düzenleyince bu defa artık Aliyev, o zamanki Nahçıvan devlet başkanı diyelim, Aliyev Türkiye'den askeri bir yardım istiyor. Türkiye sığınağını, düzeltiyorum, yığınağını sınıra yapmaya başlıyor. Bir topçu tugayını o tarafa yerleştiriyor. Sınırda askeri manevralara başlayıp Ermenistan'a bir gözdağı veriyor. Yani bizim zorlayıcı diplomasi dediğimiz aslında. Yani Silahlı kuvvetleri ve bir askeri müdahaleyi koz olarak kenarda tutup karşı tarafa göstererekten diplomasiyi zorlayarak ilerletme. Bu konuda Fuat Aksu hocanın da gayet güzel çalışmaları var. Meraklısı açıp bu konudaki çalışmalarını dikkatli bir şekilde inceleyebilir. Ya da e, Laçin İdil Öztı hocamızın da bu konudaki çalışmalarını tavsiye ederim. Bu gayet detaylı bir inceleme yaptılar aslında. Yani konuyu daha detaylı incelemek isteyenler için bir referans kitap veya kaynak olarak, çalışma olarak tavsiye edilebilecek bir noktada olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum burada. on sekiz Mayıs'ta bu yapıldı ama Ermeni saldırıları durmadı. Devam etti. Yani Ermenistan restini gördüm dedi. Türkiye süreci daha da ciddileştirdi. Askeri yığınağı arttırdı. yirmi üç Mayıs'a gelene kadar ama Demirel'in temkinli tutumu devam etti. Hala yirmi üç Mayıs'ta Demirel savaşacak tek ülke Türkiye midir? Ordusu olan tek ülke Türkiye midir? Kim gitmek, savaşmak istiyorsa buyursun. Meydan orada diyerekten aslında Türkiye'yi savaşın içine itmemeye gayret etmiştir. Ve meclis başta olmak üzere iç medyada, iç kamuoyunda fevkalade eleştiri odağına oturmuştur. O dönem herkes Demirel'i pasif kalmakla suçlamıştır. Ama ona rağmen Demirel'in adım atmadığını görmekteyiz. Daha doğrusu krizi tırmandıracak bir hamle yapmadığını görmekteyiz. Hatta Cumhurbaşkanı Özal bile sırf Demirel'e muhalefet de olsun, iç politikada da bazı hesaplara dikkat alaraktan gayet sert açıklamalar yapmış ama Demirel geri adım atmamıştır. Hatırlatalım, o dönem Dışişleri Bakanı da Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den milletvekili seçilen Sayın Hikmet Çetin. Yani ilk defa Demirel kendi başbakanlığında Dışişleri Bakanlığı'nı muhalefet, düzeltiyorum, koalisyon partisinin bir üyesine bırakmış vaziyette. Ancak gayet de uyumlu çalışmışlar. Şimdi on sekiz Mayıs geçti. yirmi üç Mayıs'ta Demirel hala bunu söylerken kriz yönetimi açısından altını çizmek istediğim bir husus var. yirmi sekiz Mayıs'ta Demirel Nahçıvan'a Hasret Köprüsü'nün açılışına gittiğinde tonu çok sertleşmiş durumda ve bir açıklama yapıyor. Her kim ki güç kullanarak, kuvvet kullanarak sınırları değiştirmeyi düşünüyorsa bilsin ki ondan daha fazla kuvvet kullanacak ülkeler de vardır. Yani aslında zımnen Ermenistan'a sen güç kullanarak bir şey değiştireceğini düşünürsen Türkiye'nin kullanacağı gücü gördüğünde aklın şaşar demeye getiriyor. Peki Demirel'deki bu keskin dönüş nedir aslında? Burada şunu söylemek gerekir. yirmi beş Mayıs'ta Demirel'in bir Moskova ziyareti var. Evet, Demirel yaptığı Moskova ziyaretinde Ne olduysa bir anda tonunu sertleştirme ihtiyacı hissetti. Ne olduysa sorusunu ben Sayın Hikmet Çetin'e sordum. Ve Hikmet Çetin de şu ifadeyi kullandı. Dışişleri Bakanlığımızla çalışma yaptık ve Moskova'ya bir ziyaret gerçekleştirip Ermenistan konusunda Rusya'nın desteğini alıp ondan sonra hamle yaparsak bizim için daha faydalı olur ve Moskova dönüşüne nitekim Demirel'in ben istediğimi aldım deyişi de Sayın Çetin'e aslında bunu destekler niteliktedir. Ve ne oldu? Ha, şunu da söylemekte fayda var. Bu ifadenin yer aldığı bir kaynak da Aydın Şıhmantepe'nin Süleyman Demirel'e ilişkin hazırladığı bir kitabı. Aslında doktora tezinden e, türettiği bir kitap var. O ifade orada da geçiyor. Oradan da bir alıntı yapmış olalım. Ancak ben bunu tekrardan Hikmet Çetin'den de teyit ettim. Ondan sonra Demirel sertleşiyor. Türkiye askeri yığınağını daha sert bir şekilde yapıyor ve otuz bir Mayıs'a kadar devam eden Ermeni saldırıları sonrasında e, düzeltiyorum, Haziran ortasına kadar devam eden Ermeni saldırıları yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Nitekim Roma konferanslarıyla beraber sürecin nasıl şekilleneceği görüşme altına alındığında Eylül ayına doğru tamamen artık çatışmalar dinmiş vaziyette. Ne dedik? Ta doksan üç yılına kadar. yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç, unutmayın. Bu gün neden önemli? yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üçte yine kriz yönetimi açısından bir iki başlık söz konusu. O zaman Cumhurbaşkanı Özal Kırgızistan'da, Bişkek'te meşhur Orta Asya turuna, çok uzun soluklu bir Orta Asya turuna çıkmış. Türk Cumhuriyetleri turuna çıkmış. yedi Nisan'da Bişkek'te Özal'ın çok sert bir açıklaması var. Her ne kadar Demirel tonu yumuşatmaya gayret etse de Özal, Ermenistan sınırında bir iki manevra yapsak, kazara bizim bir top mermimiz Ermeni, Ermeni sınırına düşse ne olur diyerekten aslında Ermenistan'ın üstü kapalı tehdit etmektedir. Şimdi neden bu ifadeyi kullandı? Çünkü doksan iki yılındaki saldırılarda Ermeni saldırılarından birinde Şaror Kaymakamlığı'na düşmüş bir top mermisi var. Yani Türkiye sınırına çok yakın. Yani bu şu demek aslında. Şaror'a bir top mermisi düştüyse pekala Türkiye'nin içine top mermisi düşürürüm demek. Aslında Özal'ın gönderdiği referans biraz oraya. Yani aynı misillemeyi ben de yaparım. Pasif kalmamak lazım diyor. Ama her ne oluyorsa on dört Nisan'da, yani Özal'ın Azerbaycan ziyareti sonrasında Özal'ın bütün söylemi değişiyor ve bir anda Demirel'le aynı söyleme geliyor. Ve Özal bir anda şu ifadeyi kullanıyor. Bizim Azerbaycan'a manevi destek sağlamaktan başka bir görevimiz olamaz. Herkes kendi savaşını kendi verir. Azerbaycan da kendi savaşını vermeli. Ha, ben burada şu çıkarımı yapabilirim. Demek ki Azerbaycan'da Haydar Aliyev'le yapılan görüşme sonrasında Özal'a şu dendi. Sayın Cumhurbaşkanı, lütfen bu konuda Sert açıklamalar yapmayın. Zira Türkiye'nin olaya sert açıklamalar dahil olması Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki problemi daha da derinleştiriyor. Nitekim bu ifade aslında çeşitli Dışişleri Bakanlığı belgelerinde, hangi Dışişleri Bakanlığı belgelerinde? Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı belgelerinde, arşivlerinde aslında yer alan hususlar. Ve Petrosyan başta olmak üzere Ermenistan sürekli Türkiye'yi bu konuda suçluyor. Yani biz Azerbaycan'la problemlerimizi çözeriz ama Türkiye müdahale ettiği için süreç başka yere gidiyor. Hatta öyle bir noktaya geliyor ki artık Ermenistan Rusya'dan askeri yardım bile istiyor. Türkiye'nin bu saldırıları devam ederse Ermenistan'dan askeri yardım, düzeltiyorum, Sovyetler Rusya'dan askeri yardım isteriz açıklaması bile yapılıyor. on yedi Nisan'da Özal vefat ettikten sonra Demirel'in Cumhurbaşkanlığı sürecinde kriz yönetimi açısından hiçbir değişiklik olmadığını görüyoruz. Ve Demirel'in hala olayı barışçıl yollarla, savaşa sürüklemeden uluslararası bir müdahaleye çevirerek yönetmek istediğini görüyoruz. Neden? O dönemler Yugoslavya ve benzeri yerlerdeki, eski Yugoslavya diyelim, benzeri yerlerde hep barışı koruma, insani müdahale gibi çok uluslu, daha doğrusu uluslararası müdahaleler yapılmış ve Demirel'in de bu harekatı, yani Nahçıvan konusundaki problemi, Dağlık Karabağ konusundaki problemi yine bir Ermenistan'a karşı oluşturulacak uluslararası müdahale yönüyle çözme gayreti içinde olduğunu görüyoruz. Amerika ile görüşmeleri de aslında bir anlamda bu yanda. Ve nitekim Ocak, Nisan, Haziran, Ekim ve Kasım aylarında Birleşmiş Milletler'den çıkarttırabildiği kararlar var. Bu kararlar sayesinde aslında Ermenistan'a yönelik bir uluslararası müdahale kararı, daha doğrusu uluslararası uyarı kararı da alınabilmiş vaziyette. Yani Demirel'in kısmen amacına ulaştığı söylenebilir. Ha, burada birkaç tane önemli husus var ki onlar da C I A belgeleri ve Amerikan Dışişleri Arşiv belgeleri olmadan göremeyeceğimiz hususlar. Nedir onlar? Bir, Demirel neden ısrarla bu barışçıl müdahaleleri taraftarı? Neden Ermenistan gibi bir basışta ezebileceği bir ülkeyle çatışma riskini göze almıyor ya da iç politikada prestij kaybetme riskini göze alaraktan bu süreci yürütüyor? Bir, o dönem Nisan doksan ikide aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Türkiye'ye hem Ermenistan'a gönderdiği bir mektup var. O mektup çok net bir şekilde şu ifadeyi kullanıyor. Her kim Azerbaycan'ın Karabağ topraklarında, bakın Azerbaycan'ın Karabağ toprakları ifadesini kullanıyor. Ya da Nahçıvan'da ya da bölgede Amerikan çıkarlarını tehlikeye sokabilecek, barışı tehlikeye sokabilecek ve Rusya'yı savaşa dahil edebilecek bir hareket içine girerse Amerika Birleşik Devletleri onu süreçten sorumlu tutar ve bedelini ödetir.
Cümle bu. Tabi bu bilgi Demirel'de olduğu için haliyle temkinli davranmak zorunda. İkinci husus, Rusya'nın yakın çevre politikası. Yani Kozyrev doktriniyle Demirel'in alıcı kuş diye tabir ettiği Rusya bölgede kendinden habersiz, kendine rağmen bir sınır değişikliğini kabul etmeyecektir. Nitekim bin dokuz yüz doksan yılında Sovyetler Birliği Azerbaycan'ı işgal ettiğinde, bakın Özal doksan birde bu sert açıklamaları yaparken Özal'a bu sorulduğunda Özal gayet sakin bir şekilde hiç konuyu büyütmeden geçiştirmekte. Neden? Çünkü o gün siyasi sorumluluğun büyük kısmı Özal'da. Yani belgeler önündeyse ona göre konuşursun. Ha, C I A ve Dışişleri Bakanlığı belgeleri, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı belgeleri başka neyden bahsediyor? Buradaki Ermenistan'la Türkiye arasındaki bir gerilimin bir Hristiyan-Müslüman çatışmasına dönebilme riskinden bahsediyor. Hele yeni dünya düzeninde bu kabul edilebilir bir şey değil. Ama bir yandan da Türkiye'nin iyi tutulması gerektiğini de altını çiziyor. Neden? Eğer Türkiye bu konuda fazla ötelenirse ya da dikkate alınmazsa barışı korumadaki diğer operasyonlarımıza, yani Bosna Hersek'te vesairedeki, Kosova'daki diğer operasyonlara, Irak'taki Körfez Savaşı'nın sonrasındaki operasyonlara yardımcı olmakta isteksiz davranır. Bunun da altını çiziyor. Ve Demirel bunun farkında olduğu için aslında müzakereyi başarılı yürütebiliyor. E tabi burada Hikmet Çetin'in de uyumlu politikasından bahsetmek önemlidir. E bunları bir kenara koyduk. Artı Rusya'yı kızdırıp Minsk grubunun dağılma riskinden bahsediyor. Burada önemli bir hususu yine belirtmek gerekir. Minsk grubu neden bir türlü başarılı olmuyor? Çünkü Minsk grubunun üyelerinden Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa gibi ülkeler Ermeni lobisinin zaten çok güçlü olduğu ülkeler. Ve bu gerek merhum Deniz Bölükbaşı'nın gerekse de Ali Tuygan'ın, eski büyükelçiler bunlar, hatıratlarında da aslında yer alan, yazılan hususlar. Yani Minsk grubunun zaten bir çözüm bulması söz konusu olamaz. Çünkü onlar zaten Ermeni lobisinin çok güçlü olduğu yerler. Diyerekten aslında sürecin ölü doğmuş bir süreç olduğunu biraz da e, zımnen ifade etmektedirler. Şimdi krize baktığımızda Ermenistan'la bu krizin hala çözülememiş olduğunu görmekteyiz. Nitekim Onur Öymen de hatıratlarında eski milletvekili, emekli büyükelçi, eski Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Sayın Onur Öymen hatıratlarında bunu ifade etmektedir. Yani Ermenistan sorunu çözülememiş, daha derinleşerek de ilerlemiş bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Neden? bin dokuz yüz on beş olaylarına yönelik Ermeni tutumu ve o tarihten süregelen bu e, anlaşamamazlık her geçen gün daha da derinleşiyor.
Krize bu noktadan baktığınızda bir güvenlik krizi olarak çözüme ulaştırılmış, o masada hep kaybederiz söyleminin aksine gerçekten masada kazandığımız, zorlayıcı diplomaside de başarı sağladığımız bir husustur. Neden zorlayıcı diplomasinin altını bu kadar fazla çiziyorum? Çünkü bir diğer dış politika krizimiz olan Kardak krizinde bu zorlayıcı diplomasinin nasıl kullanıldığını tekrardan değineceğiz. Yani bu dönem artık Türkiye'nin zorlayıcı diplomasiden sonuç alabildiği için sıklıkla başvurduğu bir yöntem olduğu kanaatindeyim. Sabırla dinlediğiniz için, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız olursa yine yorum yap butonundan iletebilirsiniz. Umarım bu defa evinizin içine girecek kadar kameranın içine dalmamışımdır. Yeterli mesafeyi korumuşumdur. Tekrardan sabrınız için teşekkürler.